Merhaba, tebrik ederiz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
Merhaba. Nasılsınız? Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mutluluk dileriz.
Hoş geldiniz. Gökhan'ın annesi. İyiyiz. Nasılsınız?
Gökhan'ın annesi. Evet başkanım.
Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum başkanım. Hoş geldiniz. Şey Burcu.
Buradayım efendim.
Girme, girme, girme.
Bir merhaba diyeyim arkadaşlara. Merhabalar. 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 Merhaba başkanım. Merhabalar efendim. Merhabalar. Sağ olun. Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. İyi, güzel bir yer. Evet, efendim merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sağ olun efendim.
Oldukça şıksın bugün.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Oynayacak şimdi.
Hoş geldiniz. Alçıyı çıkardım da geldim vallahi.
Bir de ben alabilir miyim?
Öyle mi? Ha?
Siyasi partilerimizin il ilçe başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'yi, Cumhuriyet Halk Partisi
Değerli konuklar, Kerimoğlu ailesinin ve Böcek ailesinin bu mutlu gününe öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Siz Ercan kızı Zeynep hanımefendi, hiçbir kimsenin etkisi altında kalmadan kendi öz iradenizle Muhittin oğlu Mustafa Gökhan beyefendiyi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Mustafa Gökhan beyefendi, siz de kendi öz iradenizle hiçbir baskı altında kalmadan Ercan kızı Zeynep hanımefendiyi eşliğe kabul ediyoruz.
Evet.
Maşallah, konu anlaşıldı. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, kıymetli Genel Başkanım, siz de şahitlik ediyorsanız ben de o zaman Türk Medeni Kanunu'nun başkanlığıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri bir ömür boyu eş ilan ediyorum.
Her gittiği nikâhtır diyorsun, bilmiyorum.
Hiç kimse bilmiyor Sayın Genel Başkanım bunun cevabını. Sadece ben bildiğim için hesabı tersinden okursanız bu tutmuyor. O yüzden evet, ben de tabii ki bu evlenme cüzdanını vermeden önce gençlerimize iyi günde kötü günde birbirinizi yalnız bırakmamanızı, hep hayırlı günlerde birlikte olmanız dileğiyle iyi günde kötü günde birbirinizi yalnız bırakmadan ve aynı zamanda çocuklarınızın sayısını kendiniz belirlemeniz üzere ve çocuklarınızın Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyup kollayacak evlatlarınız, yani torunlarınız olmasını diliyorum. Allah mesut etsin. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Evlenme cüzdanında halkımızın umudu olan Sayın Genel Başkanıma takdiri ona bırakıyorum. Buyurun efendim.
Efendim, böylesine güzel bir günde bir nikaha şahitlik etmek benim için gerçekten çok güzel, samimi bir ortamdayız. Konukların huzurundayız. Dün akşam uçaktan indiğimde malum protokol gereği il başkanı başta olmak üzere arkadaşlar beni karşılıyorlardı. Baktım ikinci sırada sevgili Gökhan var. Efendim dedi, babamın ayağında bir sorun çıktı, o gelemedi. Evde yatıyor. Dedim sevgili Gökhan, yoksa siz nikahı erteliyor musunuz? Büyük bir telaş içinde hayır hayır dedi, hiç ertelemeyeceğiz dedi. Böylece kendisinin evliliğe hazır olduğunu da orada itiraf etti. Efendim, arada bir tartışacaksınız. Sakın ola ki barışmayı unutmayın. Tartışmanın da barışmanın da yaşamın bir parçası olduğunu sakın unutmayın. Babanız gayet güzel bir şekilde ifade etti. Gelecek sizin, çocuklarınız sizin. Onları bu güzel ülke için, ülkemizin güzelliği için, bağımsızlığı için, bayrağımız için yetiştireceksiniz. Gökhan, evin gerçek sahibi, evin gerçekten otoritesi olan sevgili Zeynep'e evin nikah cüzdanını vereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Mutluluklar diliyorum. Sağ olun.
Efendim, bu güzel sözlerinizle ben ayağımda ağrıyı bile unuttum. 3 saatlik doktordan müsaade aldık. Alçıyı çıkartarak geldim Sayın Genel Başkanım. İyi ki varsınız.